Herkese merhabalar. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, katıldığı bir etkinlikte sözleşme imzaladıkları teknik direktör Jose Mourinho ile ilgili açıklama yaptı. Fenerbahçe'nin teknik direktörlük görevi için görüşmelere başladığı ve anlaşmaya vardığı Portekizli teknik direktör Jose Mourinho, resmi sözleşmeyi imzalamak için İstanbul'a geldi. Mourinho, Şükrü Saracoğlu Stadyumu'nda taraftarlara açık şekilde düzenlenen imza töreniyle resmi sözleşmeye imza attı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, katıldığı bir etkinlikte dünyaca ünlü isimle ilgili açıklama yaptı. Ali Koç, Portekizli teknik adamla arasında geçen diyaloğu ilk kez anlattı. Fenerbahçe Başkanlığı için yeniden aday olan Ali Koç yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı: "Morino'ya neden biz diye sordum. Türkiye'de tek hedefim şampiyon olmak değil. Avrupa'da başarılı olup orada da başardı dedirtmek için geliyorum." dedi.